Hazırlayan Silah Sensör Elektronik Harp Savunma Projeleri Kıdemli Mühendisi Ümit Korkmam. Seslendiren Selman Mızrak. 2X MK32 Mod 5 üçlü monte torpido tüpü nedir? Mark 32 yüzey gemisi torpido tüpleri sistemi Birleşik Devletler Donanması için tasarlanmış bir torpido fırlatma sistemidir. Tüpler hava şartlarına dayanıklı olacak şekilde tasarlanmıştır ve torpidoları uzun süre saklayabilecek şekilde dizayn edilmiştir. Ancak bu yalnızca düzenli bakımla mümkündür. MK32 Mod 5 tüpler geminin iskele ve sancak taraflarına monte edilir. MK32 yüzey gemisi torpido tüpleri, torpidoları kendi gemisinin yanından pnömatik olarak fırlatan bir ASW fırlatma sistemidir. Mark 32'nin ağırlığı 318 kilogram, toplam uzunluğu 2108 metreyi bulurken patlayıcı yükü 49 kilogram, menzil hızı ise 12 deniz milinde 8800 metredir. Gücünü elektrik ve pilden alır. Tarihçesi: Mark 32 1960 yılında tanıtılmasından bu yana Birleşik Devletler Donanması yüzey gemilerinde standart denizaltı karşıtı torpido fırlatma sistemi olmuştur ve diğer birkaç donanmanın savaş gemilerinde kullanılmaktadır. Japon Deniz Öz Savunma Kuvvetleri lisansı altında inşa edilmiştir. Nerelerde kullanılır? Mark 32 Mod 5, MK-46, MK-50 ve MK-54 torpido LHT'yi ateşlemek için kullanılır. Sistem hafif torpidoları yüzey gemilerinin güvertesine depolamak, kullanmak, yüklemek, önceden ayarlamak ve boşaltmak için tasarlanmış yakın menzili hızlı reaksiyon silahı fırlatma yeteneği sağlar. Mark 32'nin çoğu sürümü bir hedefe bakacak şekilde döndürebilecek şekilde üçlü tüp setleridir. Bunun istisnası yalnızca iki tüpü olan ve yerine sabitlenen M9 setleridir. Onun ardından çıkan Mark 32, Mark 44, Mark 46, Mark 50 ve Mark 54 tasarımları 324 mm torpidolarını ateşleyebilir ve diğer torpidolara da uyumlu olacak şekilde modifiye edilmiştir. Tıpkı Avrupa Kraliyet Donanması fırkateynlerindeki MU-90 Impact veya Stingray torpidoları kullanan Kraliyet Donanması birimleri gibi. MK-32 Mod 5 haricinde yine üçlü tüp şeklinde olan Mod 7, 14 ve 15 seçenekleri de mevcuttur. 2X MK-32 Mod üçlü monte torpido tüpü kullanımında Türkiye neresinde? Aselsan tarafından üretilen Hızır, su üstü gemileri için özgür olarak geliştirilmiş ve en güncel teknolojiyle donatılmış bir torpido karşı tedbir sistemidir. Hızır sistemi, torpido tespit dizini, çekili dekoy, vinç sistemi, pnömatik laçerler, sarf edilir dekoylar, sergileme ve kontrol birimleri, elektronik kabinet bileşenlerinden oluşmaktadır. Sistem, torpido tespit dizininin sahip olduğu üçlü hidrofon yapısıyla iskele sancak belirsizliğini gemi manevrasına gerek duymadan anında çözen gelişmiş tespit, sınıflandırma ve konumlandırma algoritmalarıyla donatılmıştır. Yakın tarihte dünyada hangi askeri gemilerde kullanıldı?
Türk donanmasının TCG Kemal Reis fırkateyninde 2 adet Mark 32 üçlü monteli torpido tüpü seti ve 2 adet MK-141 fırlatıcı mevcuttur. Mark 32 Avustralya Kraliyet Donanması tarafından da çokça tercih edilmektedir. 2004 senesinde HMAS Ballarat donanmasında kullanılmıştır. 2X MK-32 Mod 5 üçlü monte torpido tüpü nasıl çalışır? MK-32 Mod 5'e başlatma komutu verildiğinde ve tüm kilitler yerine getirildiğinde su mahmuzu çalışır ve torpidoyu önemli bir kuvvetle borudan çıkaran yüksek basınçta boruya büyük miktarda su iter. Torpido gerekli miktarda G kuvvetini algılamadığı sürece torpidonun aktivasyonunu önleyen bir güvenlik mekanizmasına sahiptir. Güç kablosu fırlatıldığında kopar. Bununla birlikte bir kılavuz tel kullanılırsa tüp içindeki bir tel tamburu aracılığıyla bağlı kalır. Torpido tahrik sistemleri çeşitlilik gösterir. Ancak elektrikli torpidolar kendi başlarına tüpten yüzerler ve daha küçük çaptadırlar. Torpido tüpün dışına çıktıktan sonra ateş kontrol sistemi tarafından programlandığı gibi hedefe doğru gitmeye başlar. Gelecekteki revizyonu. Mark 32 üzerine yapılması planlanan yenilikler fiziksel özellikleri hakkında değil de torpidonun menzili ve menzil taksim hızla alakalıdır. Bu değerler arttırılmaya çalışılmaktadır. Ayrıca MK-32'ler çifte kullanıldığında daha fazla verim alınmaktadır. Bu sebeple entegrasyon üzerine çalışmalar yapılmaktadır. Türkiye olarak milli ve yerli savunma sistemlerinizin geliştirilmesi hakkında fikriniz mi var? Büyük işler takımla yapılır. Bu makaleleri okuyorsanız bu alana ve benzeri alanlara ilgilisiniz demektir. Bu alanda ne yapabilirim düşüncenizin olduğunun göstergesidir. Bu kapsamda savunma sanayi fikirleriniz için yazar ve uzman mühendis Ümit Korkmam'la iletişime geçmekten çekinmeyiniz. Projenin finansman ve gerçekleşmesi gibi tüm süreçlerde yazar sizlere özünde ülkemize hizmet etmekten onur duyacaktır. umitkorkmam@yahoo.com İletişim 0542 808 1405.